Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün efsanevi bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bir de yarışmamız başlıyor. Haydi bu şekilde V S atacağız arkadaşlar. Sonraki haftaya kadar bana istek atan herkesle dostluk savaşı atacağım. I D'mi zaten görüyorsunuz falan ama şartlar şu şekilde. Birincisi, benim kanalıma gidip o shorts videosuna like atmak, büyük ihtimal bir Brawl Stars videosu falan olacak. İkincisi de kanala abone olmak. Bunları yaparsanız size istek atacağım. Bir de bana istek atmanız gerekiyor. Neyse, bugün ne yapacağız? Gördüğünüz gibi burada açmak için bir sefer kazan diyor. Ve benim de üç tane biletim var. Bunu arkadaşımızla yapacağız. Kulüpten bir arkadaşımızla. Hazıra basalım bakalım, başlayalım ilk maça. Elmas kapmaca geldi. Elmas kapmacadan zaten nefret ediyorum. Hmm. Vallahi birisi Edgar'ı aldı. Vallahi ben ne alayım? Ne alsam ben? Mortis alacağım arkadaşlar. Benim taktiği bazılarınız anlamıştır. Böyle ortaya gideceğiz, gideceğiz. Elmasları alacağız, kaçacağız. Anladığınız taktiği. Şimdi o taktiğin aynısını yapacağız. Bakın. Şöyle şöyle al, kaç kaç. Tamam. Tamam, şuradan şunu alıyorum, kaçıyorum. Lan valla bizim takım elmasları kaçtı. Hayır. Elmaslar gidiyor, elmaslar gidiyor. Tutun. Alın elmaslarımı. Hayır. Maçı kaybetmeye valla asla izin veremem. Edgar'ı ben alsaydım var ya, adamları delirtirdim de. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üç tane biletimiz var zaten. Bir de illa yapacağız diye bir şey yok. Leon'u öldürdük. Al kaç kaç kaç. Tamamdır. Altı elması, ya altı elmas var takım. Ya valla maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor. Hatta bir gün bile yaşamıyor. Beni tutun kime? Leon mu? Leon mu? Beni tutun işte. Rahatlayın, rahatlayın. Leon hayır. Valla maçımızı kaybediyoruz. Maçımızı kaybediyoruz. Hayırlı olsun. Edgar'ı bundan sonra ben alacağım valla.
Yani yapacak bir şey yok valla. Hazıra basalım bakalım. Ne zaman hazıra basacak? Hazıra bas, hazıra bas. Heh. Bir şey yazdı ama maçtan sonra bakacağım. Öyle ben Edgar alacağım. Tamamdır, aldık. Yıldız gücümüz böyle. Aksesuarımız böyle. Hadi bakalım. Arkada Mortis'le Leon var. İnşallah kazanırız. Karşıda da iki tane Türk kardeşimiz var. Bu arada onlara da selam olsun. Karşıya da Kara Melek Edgar gelmiş. Neyse. Biz bir şöyle gidelim bakalım. Edgar'ın üstüne atlama. Hayır hayır hayır. Abi adamın kalkanının devreye girdi. Adamın valla kalkanı var. Kalkan al. Lan. Lan hayır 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 hayır. Öldür Mortis, helal. Takım da iyi geldi ha. İyi geldi demeyeceğim. Niye dedim ki ben, neyse. Hayır. Hayır öldürün. Hayır Edgar'ı öldürün. Edgar'ı öldürün. Edgar bize maçı kaybettirecek. Aslanlarım benim, nasıl da sağ. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Vurun vurun vurun. Vurun takım vurun takım vurun. Lütfen takım vurun takım vurun. Takım Edgar'ı öldürürse tamam. Şimdi benim şuradan Ziggy'ye atlamam gerekiyor. Hayır hayır. Helal helal helal. Valla maçımızı kazandık. Ya valla ben hiçbir şans yoktur da. Belki videodayız diye bir şey çıkar. Yedi yazdı. Bir dakika. Ya ben de Bibi yok abi. Hesapta Bibi yok. Bir de Bibi çıkıyor abi diyeceğim. Hesapta Bibi yok. Bir de Bibi kostümü çıktı. Özür dilerim dedi. Bir şey olmaz diyelim biz de. Şuraya da bir tane seyircisi var. Bu ne retronani? Yani. Ben de zaten Çanlani var değil mi? Yani ben de Çanlani var, retronani çıkıyor yani. Bu da son biletimiz bu arada. Bu bileti de bitirelim. Kapanışı yapacağım.
Ben bu sefer ziggy alacağım valla, değişiklik olsun. Aksesuarımız böyle kalsın. Üstümüze biri atlarsa zaten iki saat mermi ulaşmıyor ya. Onun için şey olur. Bunu mu seçelim, bunu mu? Bunu mu, bunu mu? Zaten Ziggy çok az hasar veren bir karakter. Onun için muhteşem Ziggy'ni almak mantıklı olur. Yani bir anda bin vururken iki bin vuruyorsunuz yani. Bu da böyle bir şey. Lan ben ha. Şimdi hareket ettik. Bir kişi de izliyor, ona da selam olsun. Ben şimdi aksesuar bastım. Hadi Lili'yi alıyorsun. Helal. Gerçi o Lili de neyse. Şöyle çalıları bir yokluyoruz. Gerçi sadece bu kalmış. Hadi Grom, biz şunu alıyoruz. Gel Grom. Gelin vallahi biz şunu alıyoruz aynen. Ben mi öldürdüm? Vallahi ben öldürmüşüm. Maçımızı kazandık büyük ihtimal. Vallahi biz karşıdan kat ve kat daha güçlüyüz. Burada haberimizi bekliyoruz. Biri geldiği anda basıyoruz abi aksesuarı. Aksesuar bakın nasıl vuruyor ya. Çok vuramıyor ama vuruyor işte yine de. Şöyle ultiyi attım. Niye ölüyorsunuz takım? Ultim başı gitti valla. Hayır takım. Helal. Lan. Arkadaşlar. Crow beni nasıl tutturdu? Lili Kurnaz Kurnaz. Neymar kardeşim. Kurnaz Kurnaz ulti kas üstüne atla. Neymar kardeşim lütfen. Kanka lütfen. Maçı kazanacağız. Ne hala aça basıyorsun ya? Zaten adam göremiyor ki seni. Neyse. O çalıya gitme kararı aldı ve öldü. Yani yapacak bir şey yok. Ne alkış basıyorsun ya? Neyse. Lan. Oğlum kayıt alıyor mu lan bu?
Ama kayıt alıyor mu? Ha, kayıt alıyormuş valla. Ben de diyorum ne oldu? Kayıt alıyormuş arkadaşlar. Ama maçımızı kaybettik. Olsun, nazar boncuğu olsun, en azından kutu açtık. Kulübede biri gelmiş. Hemen onu al. Onun bir başkan yardımcısı yapalım da. Başkan tanımadıklarını üye yapıyor. Onun için bu üye kalsın bence. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Sağdan veya soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.